Erzincan'daki altın madeninde meydana gelen toprak kaymasına ilişkin soruşturma sürüyor. İdari pozisyondaki iki mühendis tutuklandı. 13 Şubat'ta yaşanan toprak kayması Türkiye'nin gündemine oturdu. Erzincan'ın İliç ilçesindeki altın madeninde yaşanan toprak kayması sonucu 9 işçi toprak altında kaldı. Yeni bir heyelan nedeniyle kayıp işçileri arama çalışmalarına ara verildi. Olaya ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma sürüyor. Bu kapsamda maden ocağını işleten şirkette idareci pozisyonunda çalışan iki mühendis ifade işlemleri için adliyeye sevk edildi. Şüpheliler işlemlerinin ardından tutuklandı. Soruşturma kapsamında daha önce altın madeni ocağını işleten şirketin Kanadalı yöneticisinin de aralarında bulunduğu 6 kişi tutuklanmış, 3 zanlı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı.